Çok güzel. Reçelden de güzel. Bakın ben şöyle kaynarken ekmeğin üzerine sürdüm. Ceviz koydum. Bu şekilde ara öğün olarak yenilebilir. Kıvamı da çok güzel. Güzel bir tatlı. Keklerde, tartlarda, değişik yerlerde kullanılabilir. Armut sulu ve tatlıydı. Hiç su koymadım. Sadece bir çay bardağına yakın limon suyu koydum. Bu şekilde kıvam aldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.